Böylece değişik alanlarda ama üçü de pek çok başarıya imza atmış üç panelistimiz var. Şimdi ben sözü öncelikle Hakan Bey'e sırayla bırakmak istiyorum.
Peki.
Sizi dinliyoruz.
Bugün de ben burada olmaktan ve sizlerle olmaktan çok mutluyum. Çünkü insan her farklı gruplarla birlikte olduğunda çok şeyler öğreniyor. Bugün etkilendiğim ilk sunumu yapan beyefendi Mustafa Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben eğer bu sunumu ilkokuldayken dinlemiş olsaydım herhalde psikologtum şu anda. Çünkü evimde 2000'e yakın psikolojiyle ilgili kitap var ama ben makine mühendisiyim. Sebebi ilkokuldan itibaren matematiksel bilginin ve bilgiçliğin zeka olduğunu zanneden nesilden geliyorum ben. O zaman sözel derslerim çok iyi olmasına rağmen matematiği daha iyi yaparsam annem babam beni daha çok sever, toplum beni daha çok sever düşüncesiyle mühendis oldum hasbelkader. Oysa ki ben psikolog olmak çok isterdim. Hala da psikolojiyle, antropolojiyle ve sosyolojiyle ilgileniyorum. Özel merakım olarak. Bugün o sunumdan çok etkilendim. Daha sonra Sayın Banu Hocamızın yaptığı demografik nüfus dağılımımızdan çok etkilendim. Ona da baktığımda benim kendimce bunca yıldır sanayide karşılaştığım ve yıkmaya çalıştığım değerler diyeyim, değer olarak kabul ediliyor çünkü. Değerlere savaş verdiğimin doğru olduğunun göstergesiydi Banu Hanım'ın sunumu. Şöyle ki işletmelere gittiğinizde bundan önce birçok iş ilanında bakarsınız ki şu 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 üniversitelerden mezun, şu kadar yabancı dil bilen kişiler beklentisi içerisinde işletmeler. Oysa ki görüyoruz ki o üniversitelerden mezun olmak değil amaç, bilmem kaç tane yabancı dil bilmek değil amaç. Şu anda işletmelerimizin çektiği en büyük sıkıntı, benim de yönetim danışmanlığı olarak hizmet verdiğim Türkiye'nin ilk onundaki kuruluşların da çektiği sıkıntı sadakat, güven ve çaba. Bu üçünün olmayışından dolayı da büyük sıkıntılar, problemler yaşıyoruz. Her karşılaştığım toplulukta ve toplumda ve işletmede gözlemlediğim güvenilir insan sayısı az, çabalayan insan sayısı az ve sadakat gösterecek olan insan sayısı az. Tabii bu yeni kuşaklar tanımlarının içerisinde birçok kuşak tanımlıyoruz. Onun içerisine sokulmaya çalışıyor ama ben kendi çocuğum da dahil olmak üzere tablet çocuklarından zaten böyle bir şey bekleyemiyoruz gibi gözükse de ben yeni gelen neslin bizim neslimizden çok daha zeki, Daha pratik çözümleri olan ama bizim onlara anlamaya yönelik bazı sistematikleri değiştirmek zorundayızı hissettiğim bir yapıya doğru gidiyoruz. Sanayi öyle bir evriliyor ki Endüstri 4.0'ı konuşuyoruz. Ben eleştirilsel bir Endüstri 4.0 makalesi yayınladım. Dedim ki kimse çıkıp da kral çıplak demiyor. Herkes Endüstri 4.0 trenine binmiş ve yoluna devam ediyor. Oysa ki bizim toplumumuzdaki yetişme tarzı, üniversitelerimizde, orta öğretim kurumlarında yetişme tarzı şu anda o yapıya uygun bir nesilde değiliz. Biraz daha zamanımız var'ı ifade etmeye çalıştım elimden geldiğince. Ama özel üniversitelerin açılmasıyla ben işletmelerde ve sanayide şunu gözlemlemeye başladım ki pratik çözüm getiren çocuklar maalesef artık devlet üniversitelerinden gelmiyor. Özel üniversitelerden geliyor. Çünkü daha özgürcü bir yapıyla eğitim alıyorlar. Ben burada gördüm. E-spor oyun alanı gördüm Beykent Üniversitesi'nde. Algılamaya çalıştım. Ben 46 yaşındayım. <laughs> E-sporu algılamaya çalışıyorum şimdi. Böyle bir şey olur mu diye. Dolayısıyla bunlar yavaş yavaş işletmelere taşınmak zorunda kalacak ve bu beklentiler içerisinde biz biraz daha üniversitelerin yaratıcı yönünün, orta öğretim kurumlarının yaratıcı yönünün hızla gelişmesini bekliyoruz. Ben iki grubu şöyle ayırmak istiyorum. Bu gittiğim her ülkede rastladığım bir sistematik. Ticarethaneler ve eğitimhaneler diye. O eğitimhaneler kısmını biraz daha hızlı geliştirmek zorundayız. Ticarethaneler olarak gözle bakılan şablondan çıkmak zorunda Türkiye'deki birçok özel eğitim veren kuruluşlar diye gözlemliyorum. Başarıyı getirmek için sorgulayan ve araştıran bir nesile doğru gitmek zorundayız. Evet, ben bir patent sahibiyim ama onu ben yapmadım. Bunu gururla söylüyorum. Çünkü yapılan birçok akademik çalışmayı inceledim. 2,5 yılımı aldı. Sonra birçok pratik çalışmayı inceledim. Yaklaşık bir yılımı aldı. Ondan sonra dedim ki bu kadar adam çalışma yapmış. Artık bana kekin üzerine bir tane güzel bir şekerleme koymak kalmış. Ben onu koydum ve oldu. Çünkü onun altyapısı zaten yapılmıştı. Biraz sorgulayıcı, biraz araştırmacı olduğumuzda çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Orta öğretimde ise benim de çocuğum orta öğretim kurumlarında gözlemlediğim çocuklarımız ile olmak istedikleri arasında bir bağlam kuramıyoruz. Çocuğuma bir gün soruyorum öğretmen olmak istiyor, öbür gün soruyorum at eğitmeni olmak istiyor. Öbür gün soruyorum iç mimar olmak istiyor. Yani birbiriyle alakalı meslekler de değiller.